Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu videoda bir Elo'lu kediye karşı oynayacağız. Duyduğum kadarıyla bu kedi satranç gayet iyi oynuyor. Hadi bakalım. Zamansız oynayalım. Hiçbir zaman kontrolü olmayacak ve sadece bir maç yapacağız. Bakalım. Ha, beş dakikalık oldu. Tamam, beş dakikalık o zaman oynayalım. Çok fark yok. Sonuç değişmeyecek. Çünkü bu bir Elo'lu bir <laughs> bot değil. At F üç. iki. Daha sağlam oynayalım. Normalde at B D iki oynuyorum ama şimdi bilgisayara karşı oynadığım şimdi bilgisayara karşı oynuyorum ve ona karşı daha sağlam oynamak lazım. Kısa rok. Ondan sonra vezir C iki. At C altı hiç görmedim bu pozisyonda. Um, ne yapalım burada? Yani normalde A C üç oynar, oynardım ama bilgisayar alacak ve um, <laughs> bilgisayara karşı kompensasyon bulmak daha zor yani. Um, ama yapalım galiba. Yani at A üç de ilginç. Fil A üç. Ya bilmiyorum ne yapacağız. At A üç oynayalım. Bundan sonra kale C bir. Ee, siyah alırsa almadım. Ama alsaydı um, B A üç olurdu. D C dört kale C bir. Ve aldı. Tamam. Mantıklı. Bilgisayar fil çiftimizi aldı. F altı çok ilginç oynuyor bilgisayar. G beş mi sürmek istiyor? Fikir ne? Hiç fikrim yok. Aa, ben biraz şaşırdım. Ya da fil D yedi, fil sekiz, fil oraya mı gidecek? Hiç fikrim yok. B A üç. Um, vezir D altı. Tamam. Vezir C üç mü oynayayım? C D beş mi? Ama C D beş alırsam siyahın fili, fili gayet aktif olacak o çaprazında. Siyaha um, yardım etmek istemiyorum. Vezir C üç oynadım. Fil D yedi. Mantıklı. Siyah gelişmesini devam ediyor. Um, bir şekilde almak gerekecek. Tamam, alayım. C D ikiyi açayım. Um, at E bir, E üç, at D üç oynamak isterim ama siyah fil G dört belki oynayabilirim. Her neyse E üç sürdük. Durum gayet sağlam yani. Gayet sağlam bir pozisyonumuz var. Um, siyah da pozisyonu geliştirmeye çalışıyor. Mantıklı. Bunu yapalım. Ee, tamam. Şimdi alırsam A beş ve siyah A D ikiyi açacak. Um, bunu izin vermek istemiyorum ama aynı zamanda ona karşı ne yapacağımı emin değilim.
Yani atla aldım. En azından bu piyonu saldırdık. C altı mantıklı. Fil F bir, fil altı bize ne getiriyor emin değilim. Kale C üç mü oynayayım yani bilmiyorum. Kale C üç ama siyah at F beş, at D altı oynamak istiyor. Ondan sonra buraya girecek. Tamam. Yaptık işte. A beş, A D üç. Yani sanki B altıdaki piyon biraz zayıf. Belki kale B bir oynayabilirim. Fil F beş. Um, değiştirelim mi? Değiş değiştirmeyelim mi? Ben at B iki oynayayım. Belki A dörte gidebilirim. Ondan sonra şu piyonu saldıracağım ama siyah izin vermiyor. Mantıklı. Kale C bir. Um, kale A beş, ondan sonra kale B beş mi olacak? Yani çok ilginç oynuyor e, şu bilgisayar. Fil F bir oynayayım. Siyah ne istiyorsa onu e, engellemeye, engellemeye çalışayım ama C beş mümkün oldu. Şimdi A D üç oynarsam hiç fikrim yok ne oluyor orada. Fil D üç, fil D üç ve C dört. Wow, çok ilginç. Buraya gitti. Geri gideyim. Bir baskı var şu piyona karşı. Kale D yedi hiçbir taktik yok. Normalde yani at D beş, yani kale C dört, fil D beş bir tek taktikler oluyor ama bu, burada öyle bir şey değil. F üç, E dört süreyim mi? Yoksa biraz tehlikeli olsun. Büyük ihtimalle bu, bu maçı yani zaman olarak kaybedeceğiz ya da yani zaman sıkışmasında çok kötü hamleleri e, yapmaya başlayacağım. Hissim bunu bana e, diyor. Objektif olarak o kadar olmamalı bu pozisyon. A C iki hiçbir şey getirmiyor. Um, E dört sürersem şu piyon zayıf. Yani bence <laughs> artık en önemli faktör zaman bu pozisyonda. Belki şu atı C üçe getirirsem çok çok iyi olur. Ama onu yapmak zor. Yani görmüyorum, görmüyorum bile. At C iki, at E bir, ondan sonra nereye? Aa, yani bekleyeceğim. Yani planım ne emin değilim. Siyah pozisyonu tabii ki iyileştirmek istiyor. O mantıklı. Şimdi E dört sürersem süreyim. Yoksa yani siyahın e, pozisyonunu e, iyileştirecek hamleler var. Ve siyah bir şey yapmıyor. Çok ilginç. Oraya gideyim. Emin değilim almak istiyor muyum istemiyor muyum. B beş piyon, piyonunu siyah e, destekledi. Yani siyah tabii ki çok çok iyi oynuyor. Hmm. Yine de emin değilim yani planım ne? Yani nereye gideyim taşlarımla? Oraya gideyim. Ama E ikide ne yapacağımı o da bilmiyorum. Kale oraya gittim. Yani at C üçte çok iyi kalırdı. Um, ama onu yapamam. Buraya gidelim.
Mantıklı. Şu piyon zayıf. Dediğimiz gibi geri gideyim. Yoksa siyah D dört, kale D dört almak istiyor. H dört ve siyah pozisyonu iyileştiriyor. Çok çok mantıklı. G dört sürersem at G altı, at F dört olacak. Um, alayım. Um, çok çirkin görünüyor ve <laughs> ne kadar güzel bir hamle yaptı bilgisayar. Şimdi alırsam büyük ihtimalle bir şeyler uh, hesapladı. Ve <laughs> bilgisayara karşı bunu yapmak istemem. Bunu yap yapayım. Aldı, aldı. Kale D altı. Aha, böyle yapıyor. Um, maalesef o olmuyor. Çünkü siyah C dörtteki uh, piyonu destekliyor B beşteki piyonla. Alırsam yani hissediyorum işler fena gider. Ama büyük ihtimalle um, seçeneklerim yok. Um, wow, çok ilginç. Bunu yapayım. Alacak. Fil F beş. Ve evet, pozisyonumuz biraz kötü oluyor. Kale D dört. Oraya gideyim. Kale F dört, kale G dört şah ve bu kadar yani. Ve zaman yok. Ya, olmadı açıkçası. Oraya gideyim. Kale H üç şu an mat değil. Wow, ne kadar güzel. Aa, bunu yapayım. Ah, bunu görmedik, tamam. Aa, evet ve burada en terk edebiliriz. Hem zaman yok hem de durum kayıp. Yani gayet ilginç bir maçtı. Um, bunu terk edeyim. Um, nerede daha iyi oynayabilirdik? A T üç ilginçti. Yani siyah alsaydı. Um, siyah alsaydı B üç, D C dört, kale C bir, bel belki bir um, kompensasyon olurdu vezir tarafında. Ondan sonra yani siyah gayet um, sağlam oynadı. F altı hiç beklemedim. Yani daha önce öyle bir uh, fikir hiç görmedim bu pozisyonda. Kale F D bir oldu. Vezir D altı. Yani sanki beyazın pozisyonu daha yani güzel görünüyordu demek istiyorum. Bütün taşlar oynuyordu. Siyahın fili yani C sekizdeydi. Um, ama tabii ki bunu ispatlamak zordu. Yani burada vezir tarafında oynamak zorundaydık. Ama hiçbir um, uh, hiçbir şey yapamadık orada yani. Bilgisayar iyi oynadım. Kale E C sekiz, at E bir, at E yedi güzeldi ve B altı. Um, belki değiştirmemek lazımdı. Emin değilim. Yani piyonla alsaydım A beş olurdu dediğim gibi. Ve ben A iki açmak istemiyordum. C altı. Belki burada bir şey daha iyi oynayabilirdim. Ama kale C üç normaldi. At B iki, at A dört o da. Sanki gayet yani insan gibi oynadım. A dört güzeldi. At A dört hamleyi engelledi siyah.
Kale A beş. Belki burada plan bulamadım. Belki daha agresif oynayabilirdim. Çünkü e, maçta ben siyaha e, çok e, tempo verdim. Yani beklemeye başladım. Ve siyah pozisyonu adım adım iyileştirdim. D üç, C dört, at B dört. Yani burada yani durum o kadar kötü olduğumu düşünmüyorum. Ben bence eşite yakın olmalı. Yani at gayet iyi kalıyor B dörtte. Bir baskısı var şu piyona karşı. Um, yani E dört bir plan var ve ben onu hemen oynamadım. Beklemeye başladım. Zaman harcadım. Belki uh, hata oydu. Emin değilim. Ve siyah adım adım pozisyonunu iyileştirdi. Ben E dört sürdüm. Ama yani çok plan yoktu yani. Niye? Çünkü D beşte alırsam siyah alacak. Um, ve yani siyahın fili gayet uh, iyi kalır uh, merkezde. Uh, bekledim. B beş şu piyonu destekledi. Hiçbir taktik olmasın diye. Ve yani bilgisayar hepsiye karşı uh, gayet uh, hazırdı. Yani ve ben bir şey yapmıyordum ve bilgisayar aynı zamanda uh, uh, pozisyonu iyileştiriyordu. Ve H dört, G H dört, kale H sekiz çok güzel bir fikriydi. Um, yani ve burada durum bilmiyorum yani. Hala kötü mü değil mi? Sanki şanslar var. Yani E D beş, yani A C altı, F dört, şu an bir piyonumuz daha var ama durum tabii ki çok taktikliydi ve yani hatalar yaptık. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Elo'luk idi. Yani bir Elo'dan daha güçlü oynuyor. Bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yani bu kadar. Görüşürüz.